Milas İlçe Hayat Boyu Öğrenme Komisyonu toplantısı otuz bir Temmuz Perşembe günü Milas Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü toplantı salonunda gerçekleştirildi. Toplantıda iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılı değerlendirilirken iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı dönemi için planlanan kurslar, talepler ve öneriler görüşüldü. Toplantıya Milas Kaymakamı Mustafa Ünver Böke, Belediye Başkan Yardımcısı Ali Özgür, İlçe Emniyet Müdürü Oktay Boydak, İlçe Milli Eğitim Müdürü İsa Bal ve çeşitli kurum temsilcileri katıldı. Toplantının sonunda konuşan Milas Kaymakamı Mustafa Ünver Böke ise Milas bir değer, denizi, tarihi, tarımsal ürünleri ve çok yönlülüğüyle öne çıkan bir ilçe. Tanıtım çalışmalarında Milas'ı sadece bir geçiş güzergahı olarak değil, tüm bu yönleriyle bütüncül bir şekilde ele almalıyız. Ücretsiz ve halka açık kıyılarımız bile başlı başına cazibe merkezi olabilir. Ancak bazı esnaflarımızın bir günlük nasılsa anlayışıyla hareket edip fahiş fiyat politikası uygulamaktan vazgeçmesi gerekiyor. Vatandaşlarımıza da bu noktada görev düşüyor dedi.